İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin ya niçe okumaktır? Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin ha bir kuru emektir.
Sözünü bilen kişinin yüzünü ağ ede bir söz. Sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Söz ola kese savaşı. Söz ola kestire başı. Söz ola ağlı aşı, bal ile yağ ede bir söz.
bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile Türkler akın akın Anadolu'ya gelmeye başlar. Bu yeni yurda yerleşme olayı aralıklarla birkaç yüzyıl devam eder. on beşinci yüzyıl Osmanlı tarihçisi Aşık Paşazade, Anadolu'nun vatanlaştırılmasında büyük emekleri olan dört gruptan bahseder. Savaşçı sınıfı temsil eden Anadolu gazileri, zanaatkarları temsil eden Anadolu ahileri, halkı manevi değerler bakımından eğiten Anadolu abdalları ve yeni nesillerin vatan sevgisiyle yetiştirilmesinde büyük emekleri olan kadınları temsil eden Anadolu bacıları. Vatan toprakları üzerinde yaklaşık bin yıldır rahatça yaşamamız, bu dört grubun her birinin üzerine düşen vazifeleri en güzel şekilde yerine getirmeleri sayesindedir.
Anadolu'nun hemen her köşesinde Horasan'dan gelmiş evliya türbeleriyle karşılaşırız. Mevlana, Hacı Bektaş Veli ve diğerleri hemen hepsi Anadolu'nun bir köşesine yerleşir. Tebliğ ve irşat vazifesine koyulurlar. Bu vazifeyi yerine getirirken de edebi zevke sahip olan halka şiirle hitap ederler. Şiiri eğitim malzemesi olarak kullanırlar. Böylece tekke, zaviye ve dergah çevrelerinde gelişen dini, tasavvufi Türk edebiyatı oluşur.
Dini tasavvufi Türk edebiyatının yetiştirdiği müstesna şahsiyetlerden biridir Yunus Emre. O, şiirleriyle yaşadığı devirde ve sonraki yüzyıllar boyunca kendinden söz ettirmeyi başarmıştır. Onun şiirleri, kolayca anlayabileceğimiz sade Türkçesi, gönlümüzün ta derinliklerine hitap eden manaları, bestelenmeye elverişli ahengiyle sanki bugün yazılmış gibi taptazedir. Şiirinde, biz sevdik aşık olduk, sevildik maşuk olduk, her dem yeni dirildik, bizden kim usanası, diyen Yunus, işlediği evrensel konularla gerçekten de yüzyıllardır kimseyi usandırmamıştır.
on üçüncü yüzyılın sonlarıyla on dördüncü yüzyılın başlarında yaşayan Yunus Emre'nin şiirlerini topladığı divanından başka halka nasihatlar verdiği Risalet-i Nusiye adlı mesnevi şeklinde bir eseri daha vardır. Özellikle divanı çok okunmuş, elden ele, dilden dile dolaşmıştır. Yunus, şiirleriyle kendinden sonraki şairleri etkilemiş, adeta Türk edebiyatında bir ekol oluşturmuştur. Bu ekol içinde Yunus mahlaslı başka şairler de yetişmiş, bu Yunus takipçilerinin şiirleri zamanla Yunus Emre'nin şiirleriyle karışmıştır. Hatta halk nazarında on dört tane Yunus olduğu rivayet edilir. Fuat Köprülü, Abdülbaki Gölpınarlı, Mustafa Tatçı ve diğer edebiyat araştırmacıları çalışmalarında Yunus Emre, Aşık Yunus ve Derviş Yunus olmak üzere üç ayrı Yunus tespit etmişlerdir. Her biri farklı bölgelerde yaşayan bu Yunuslardan dolayı birçok şehir Yunus Emre'nin mezarının kendi sınırları içerisinde olduğunu söylemekte, Yunus Emre'ye ait olduğu iddia edilen kabirler göstermektedir.
Yunus Emre ve takipçilerinin şiirleri, mezarları kesin olarak ayrılamasa da önemli olan halkın muayyilesindeki Yunus kişiliğinin yaşamasıdır. Halkımız Yunus Emre'ye her zaman sevgi beslemiş, şiirlerini ve menkıbevi hayatını dilden dile, ilden ile dolaştırmıştır. Sevgili dinleyenler, Yunus Emre'nin menkıbevi hayatını ve şiirlerinden seçmeler aktaracağımız bölüme kulak verelim.
on üçüncü yüzyılın sonlarında Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Sarıköy'de Yunus isimli fakir bir rençber yaşar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en ihtişamlı döneminde devletin zirvesinde yaşanan taht kavgası, devletin sosyal, ekonomik, siyasi ve askeri bakımdan gerilemesine sebep olur. İşte bu sıkıntılı yıllarda ülkede bir de kıtlık meydana gelir. Devletin içinde bulunduğu durum sanki bereketli topraklara yansımıştır. Bire on veren buğdaylar başak vermekten aciz duruma düşer. Ne meyve ne de sebze eskisi kadar verimli olur. Aç ve susuz kalan hayvanlar telef olmaya başlar. Bu kıtlık çiftçilik yaparak ailesinin geçimini sağlayan fakir Yunus'un köyünde de en acı şekilde kendini hissettirir. O günlerde yokluk içindeki insanlara yardım ettiği söylenen bir hak aşığından bahsedilir. Bu kişi Kırşehir yakınlarındaki Sulucakarahöyük'te yaşayan Hacı Bektaş Veli'den başkası değildir. Yoksulluktan bunalan Yunus, uzaktan türlü kerametlerini duyduğu ve cömertliğini öğrendiği Hacı Bektaş Veli'ye gidip yardım istemeye karar verir.
Acep şu yerde var mı ola? Şöyle garip benciliğin. Bağrı başlı, gözü yaşlı, şöyle garip benciliğin. Gezdim Rum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu. Çok istedim bulamadım, şöyle garip benciliğin. Bir garip ölmüş diyeler, üç günden sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar, şöyle garip benciliğin. Hey Emrem Yunus biçare, bulunmaz derdine çare. Var imdi gez şardan şara, şöyle garip benciliğin.
Gerekli hazırlıkları yaparak yola koyulan Yunus, bir Türkmen köylüsü olarak bu büyük adamın huzuruna boş çıkılamayacağını düşünür, çam sakızı çoban armağanı der ve heybesine alıç doldurur. Hünkârın dergahına ulaştığında heybesiyle huzura çıkar ve hediyesini takdim eder. Kıtlık sebebiyle yokluk içinde olduklarını ve çok sıkıntı çektiklerini anlatır. Neticede biraz buğday ister. Yunus'u dinleyen Hacı Bektaş, "Buğday mı istersin, erenler himmeti mi?" diye sorar.
Erenler himmeti nedir, ne işe yarar? Bunu Rençber Yunus ne bilsin? O buğday isteğini tekrarlar. Dervişler birkaç gün Yunus'u tekkede ağırlarlar. Köyüne dönmek için sabırsızlanan Yunus şeyhe haber yollar. Hacı Bektaş Veli ise haberciye eğer isterse getirdiği alıçlar kadar himmet edeyim der. Yunus himmet istemez. Eğer isterse getirdiği alıçların çekirdekleri sayısınca himmet edeyim teklifi gelir. Köyünde açlık içinde olanları hatırlayan Yunus yine buğday ister. Neticede kendisine buğday verilir. Aldığı buğdayla dönüş yoluna koyulan Yunus, kaybettiği şeyin önemini köyüne yaklaşınca anlar. Pişman olup köyüne girmeden dergaha döner. Şeyhe geldiğini haber verdiklerinde Hacı Bektaş, onun kilidi artık Tapduk Emre'ye verilmiştir. Gayrı gidip ona başvursun der. Yunus istediği himmeti alamaz ama şeyhin bu sözü üzerine kararan ufku aydınlanır, daralan ruhu genişler.
Şükür, şükür ol çalaba. Maksuduma erdim bugün. Müştak idim bunca zaman, pirim yüzün gördüm bugün. Kaygı beni almış idi. Canım zebun olmuş idi. Gördüm pirim yüzün, ol kaygıyı sürdüm bugün. Gelsin yardan ayrı düşen, gurbet ile bağrı pişen, dost bahçesi içindeki aşk bezmine girdim bugün. Eydir Yunus yar kuluyum, dost bahçesi bülbülüyüm. Söyleyeyim şimdiden geri, gülzarıma erdim bugün.
Tapduk Emre de Horasan'dan gelip Anadolu'ya yerleşen Türkmen büyüklerinden ve Anadolu abdallarından biridir. Yunus, Tapduk Emre'nin Sakarya Irmağı yakınlarındaki dergahına varıp olanları anlatır. Tapduk Emre'nin kabul etmesiyle de Yunus'un dergah odunculuğu vazifesi başlar. Yunus'un tam kırk yıl dergaha odun taşıdığı ama hiç yaş ve eğri odun getirmediği söylenir. Bunu fark eden Tapduk, Yunus'a dağda eğri odun yok mudur diye sorar. Yunus karşılık olarak der ki, vardır efendim, vardır ama senin kapına odunun eğrisi yakışmaz.
Yunus bu sözleriyle hem şeyhinin manevi büyüklüğünü hem de kendisindeki teslimiyet, sadakat ve çalışma azmini ortaya koyar. Yunus'un taşıdığı odunlarla dergahın aşı ekmeği pişmektedir. Herkese faydalı olmanın ne yüce bir duygu olduğunu anlayan Yunus'un şevki daha da artar. Gün olur, odun taşımaktan sırtında yaralar çıkar. Fakat o buna aldırmaz, sabreder ve işi layıkıyla yapmak için daha çok çalışır. Uzun yıllar böyle gelip geçer. Bir gün Tapduk Emre'nin huzurunda erenler toplantısı kurulur. Mecliste oduncu Yunus'tan başka ilahi söyleyen güzel sesli bir Yunus daha vardır. Tapduk Emre ondan ilahi söylemesini ister fakat her zaman ilahi söyleyen diğer Yunus o gün söyleyemez. Bunun üzerine Tapduk Emre dergahın oduncusu Yunus'a dönerek "Haydi, senin kilidin açıldı. Hacı Bektaş emri yerine geldi. Durma, sen söyle" der.
Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Kuru idik yaş olduk. Ayak idik baş olduk. Kanatlandık kuş olduk. Uçtuk elhamdülillah. Beri gel barışalım. Ya disen bilişelim. Atımız eğerlendi, eştik elhamdülillah. Tapduk'un tapusunda, kul olduk kapısında. Yunus miskin çiğ idik, piştik elhamdülillah.
İşte yüzyıllardan beri insanları duygudan duyguya, heyecandan heyecana koşturan Yunus Emre, güzel şiirlerini söylemeye o gün başlar. Artık Yunus Emre manevi olgunluğa ermiş, onun için mana kapıları ardına kadar açılmıştır. Tapduk Emre, Yunus'u irşat ve tebliğ ile görevlendirerek ona seyahate çıkmasını tavsiye eder. Aşk ve hasret ateşiyle tutuşan Yunus, verilen vazifeyi yerine getirmek için yıllarca dağlarda, ovalarda, şehirlerde dolanır. Gördüğü birbirinden güzel manzaraları ve kendi iç aleminde hissettiklerini söze döker. Aynı zamanda onun şiirleri dillerde dolaşmaya başlar.
Gönlüm düştü bir sevdaya, gel gör beni aşk neyledi. Başımı verdim kavgaya, gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinde avareyim, gel gör beni aşk neyledi.
Rivayet edilir ki, ilahi aşkla ilden ile dolaşan Yunus, Konya'da Mevlana'ya da uğrar. Onun sohbet meclislerinde bulunur. Mesnevi'den sohbet açılınca Yunus, Mevlana'ya çok güzel yazmışsın ama uzun olmuş. Ben olsam ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm derdim, olur biterdi der. Ayrılık ateşine daha fazla dayanamayan Yunus, sonunda dönmeye karar verir ve dergaha döner. Şeyhinin kendi hakkındaki fikrini şeyhin eşine sorar. Geçen zaman zarfında şeyhin gözleri görmez olduğu için ana bacı Yunus'a şöyle der. Yarın sabah namazında şeyhin yolu üzerine yat. Eşikten geçerken ayağı sana deyince senin kim olduğunu bana soracaktır. Ben Yunus derim. Hangi Yunus derse bil ki çilen dolmadı. O zaman yine gider derdinin dermanını ararsın. Ama bizim Yunus mu derse çekinme ayaklarına kapan. Bil ki çilen dolmuştur.
Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Aslı ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Ben benliğimden geçtim, gözüm hicabın açtım. Dost vaslına eriştim, gümanım yağma olsun. Varlık çün sefer kıldı, dost andan bize geldi. Viran gönül nur doldu, cihanım yağma olsun. Geçtim bitmez sağınıştan, usandım yazu kıştan. Bostanlar başın buldum, bostanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, bağlu şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun.
Ertesi sabah şeyhinin eşiğine yatan Yunus, "Bizim Yunus mu?" hitabını duyunca çilesinin bittiğini anlar ve yeniden şeyhinin hizmetinde bulunmaya başlar. Bu olaydan dolayıdır ki Türk halkı eşiği Yunus'un makamı olarak bilmiş, eşiğe ayakla basmayı çirkin görmüştür. Yunus, şeyhinin vefat etmesiyle doğduğu yer olan Sarıköy'e dönüp mütevazı bir dergah açar. Etrafındakilere öğütler vermeye, gönüller yapmaya devam eder. Yunus metheyledi seni dillerde, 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 hem gönüllerde, arayı arayı gurbet illerde, ya Muhammed, canım arzular seni diyen, canından çok sevdiği peygamberine metiyeler yazan Yunus, seksen yaşlarında ecel şerbetini içerek vuslata erer. Yunus Emre'nin şiirleri yüzyıllardır dillerde ve gönüllerde okunur olmuştur. Pek çok yazar ve şairimiz onun edebi değeri yüksek eserlerinden etkilenip yeni eserler vermiştir. Geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle geldi, şol göz yumup açmış gibi. İş bu söze hak tanıktır. Bu can gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide kafesten kuş uçmuş gibi. Miskin Adem oğlanını benzetmişler ekinciye. Kimi biter, kimi yiter, yere tohum saçmış gibi. Bu dünyada bir nesneye yanar içim göynü özüm. Yiğid iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi. Bir miskini gördünse, bir eskice verdinse, yarın anda sana gele hak libasın biçmiş gibi. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ola, ab-ı hayat içmiş gibi.